Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in yeni röportajını sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir e, Ryan'ı çok beğeniyormuş. Demet Özdemir'e e, hangi oyuncunu çok beğeniyorsun sorusuna Ryan'ı dedi ve onun gibi e, oyuncuları çok beğeniyorum dedi. E, ben beni Ryan'a çok benzetiyorlar ve ben de onun gibi olmak istiyorum dedi. E, sizler için de en iyi, en güzel kareleri bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. En güzel karelerle yine sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Takipte kalmayı ve videoları izlemeyi unutmayın. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve e, Demet Özdemir'in Disney Plus'ta yaptığı paylaşımların hepsini sizler için paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu da beğendiniz. İyi seyirler diliyorum ee, ve hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere Disney Plus'ta Demet Özdemir'den en yeni paylaşımları sizler için paylaşacağım. Umarım beğendiniz. Hoşça kalın.